Merhabalar, Ağustos ayı fon dağılım önerileri videomuza hoş geldiniz. Ben Devran Şimşek, Satış ve Pazarlama Grup Müdürümüz Murat Arkarakaş'la birlikte sizlerle Ağustos ayında öne çıkan fonlarımızı konuşacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki burada konuşacağımız fonlar e, sizin risk ve getiri tercihlerinize göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden burada alı-, e, bahsedeceğimiz önerileri kendi risk ve getiri tercihleriniz doğrultusunda değerlendirebilirsiniz. E, evet Murat, merhabalar tekrar.
Selamlar Devran, herkese merhabalar.
E, şimdi e, gerçekten piyasalar açısından e, güzel bir ayı geride bıraktık, Temmuz ayı. E, Temmuz ayına girerken biz özellikle hisse senedi, yerli hisse senedi tarafında Y H S birinci hisse senedi fonumuzun ağırlığını arttırıp yüzde otuz beşe kadar çıkarmıştık. Bu ay görüyorum ki Ağustos ayı varlık dağılımında yüzde beş daha artış yapıyoruz yerli hisseler tarafında. Ve Y H S e, birinci hisse senedi fonu e, ağırlığımızı yüzde kırka arttırıyoruz. E, ne düşünüyorsun, bu yerli hisse senedi piyasalarındaki hareket devam edecek mi? Burada beklentilerimiz neler?
Ee, evet Devran, senin de belirttiğin gibi aslında biz sene başından beri hisse senetleri, yurt içi hisse senetleri tarafında olumlu görüşümüzü, e, olumlu görüşümüze paralel olarak e, hisse senedi oranlarımızı arttırmaya devam ediyorduk ve geçen ay e, malum Merkez Bankası kararı ve yeni atamalarından sonra da yeni aya aslında birazcık daha hisse senetlerinin oranını arttırarak devam ettik. Getiriye baktığımız zaman aslında bu süreç içerisinde yatırımcılarımıza yaptığımız e, alokasyonda özellikle yabancı hisse senedi ve yerli hisse senedinde e, birazcık daha e, portföy ağırlığının yüksek tutulması yönünde e, bir görüş belirtiyorduk ve bunun da karşılığında aslında getirilerimize e, yansıdığını gördük. E, özellikle bizim birinci hisse senedi fonumuzla ilgili de e, bu hisse senedi oranında artışı e, göz önünde tutmamızın esas nedeni hisse senedi, bu fonumuzun hisse senetleri içerisinde seçici özellikte olması. E, yeri geldiği zaman e, bankacılık sektörüne, yeni geldiği zaman e, sanayi sektörüne ve fırsat gördüğü pek çok sektöre e, yoğunluğunu arttırarak yatırım yapması bizim açıkçası e, özellikle tavsiye ettiğimiz bir hisse senedi fonumuz. Bu, bu anlamda da bugüne kadar geldiğimiz noktada getiri anlamında da yatırımcılarımızı memnun ettik diye düşünüyoruz.
Evet, yani e, o zaman hani özetlemek gerekirse Y H S'nin e, en öne çıkan noktası aslında dönem dönem sektör, yani piyasada e, öne çıkan sektörler değişebiliyor. Bir dönem bankacılık sektörüne giderken bir dönem e, kur hareketi sebebiyle ihracatçı şirketler daha ön plana çıkabiliyor. E, Y H S aslında bunların hepsini yakından takip edip e, Hisse seçimi konusunda e, daha hani o bütün o uzmanlaşmış görüşleri yansıtabilen bir fon. O yüzden biz de e, Ağustos ayı fon alokasyonumuzda Y H S'ye yüzde kırk ağırlık verdik. E, onun dışında yine e, bizim de aslında portföye kattığımız ve çok da hani beğenerek tuttuğumuz yatırımcılara da önerdiğimiz bir diğer varlık sınıfı Türk Eurobondlarıydı. E, şu anda hani Eurobond kısmına baktığımda e, Y B E fonumuz, Yapı Kredi Portföy Eurobond Borçlanma Araçları fonunu yüzde yirmi, yine içerisinde Türk Eurobondları ve Amerikan Hazine Bonoları taşıyan Y Z K Kalamış Serbest fonumuzda yüzde beş oranında taşıdığımızı görüyorum. E, yeni alokasyon dağılımında. Şimdi tabii C D S'ler üç yüz seksen beşlere kadar geriledi e, ve gerçekten Eurobondlara bir talebi de görüyoruz. E, bu tarafla ilgili eklemek isteyeceğin neler var Murat?
Evet, e, aslında geçen hafta e, Merkez Bankası tarafında yapılan yeni atamaları gördüğümüz zaman e, Türkiye'ye ekstra bir ilgi ve e, bu atamaların sonucunda da politikaların birazcık daha e, piyasa e, yön, piyasaları olumlu yönde etkileyeceği algısı yabancı yatırımcı Türkiye'ye e, birazcık daha fazla çekti. Bunun öncesinde de aslında seçimlerden sonra olan süreçte e, Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı atamalarıyla birlikte e, yabancı alımlarını e, hem Eurobond piyasasında hem hisse senedi piyasasında görüyorduk. Ve e, son noktayı da aslında e, belirttiğim gibi Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının atamasıyla gördük. E, buradaki e, en büyük etkiyi senin de bahsettiğin gibi C D S'lerdeki olumlu, yani Türkiye'nin risk primi e, rakamlarında olumlu yönde etkisini e, üç yüz seksen beş gibi e, son dönemin en düşük seviyesi olan rakamla karşılamış olduk. Bu bizim aslında e, bundan sonraki süreçte bu atamaların uygulamada e, piyasaların olumlu yönde devam etmesini e, destekleyecek e, bir ekibin olduğu izlenimini yaratıyor. Bu açıdan da biz zaten e, hem Eurobondlar anlamında e, hem de e, enflasyonu çok hızlı bir şekilde e, fiyatlarını yansıtan şirketlerimiz, yurt içi şirketlerimiz anlamında hisse senetlerini favor ettik ve bunun da aslında portföydeki dağılımını birazcık daha likit tuttuğumuz, bu tür zamanlara e, göre e, ayırdığımız, likit tuttuğumuz e, varlık payından e, geçirerek yaptık. Günün sonunda da aslında bizim e, dağılımımızda Eurobondların ve hisse senetleri tarafının e, ağırlığının müşteriyi memnun edeceğini, yatırımcıları memnun edeceğini düşünüyoruz.
Evet e, ve aslında hani senin belirttiğin gibi e, biz Temmuz ayında da e, ve benzer şekilde aslında Ağustos'ta da arttırarak da e, Türk hisse senetlerini ve Türk Eurobondları tarafını beğenmeye devam ediyoruz. Ama hep söylediğimiz Yapı Kredi'nin en güçlü kası dediğimiz alokasyon mantığı çerçevesinde sizlerle de bu aylık fon dağılımlarını paylaşırken mutlaka içerisine e, diğer varlık sınıflarından da küçük parçalar ekliyoruz. Bu çerçevede e, yüzde on kadar e, Y K T, Yapı Kredi Portföy Altın Fonu, E, yüzde on kadar yay, e, yabancı teknoloji hisse senedi fonu, e, portföyün içerisine yer alıyor. Bu varlık sınıfları ile ilgili eklemek istediğim bir şey olur mu Murat?
E, Devran, belirttiğin gibi aslında alokasyon mantığında çeşitlendirme en önemli e, yapı taşı. Biz de bunu e, bu portföy dağılımlarında her ay e, yatırımcılarımıza paylaşırken özellikle belirtiyoruz. Yumurtaları aynı sepete koymamak e, temel felsefesiyle e, belirttiğin gibi altın olsun diğer fonlarda e, birazcık daha olası hareketleri yakalamak anlamında ve portföyün e, tatlandırıcısı niteliğinde e, değerlendiriyoruz. Tabii ki bunların altında da e, temel e, gerekçelerimiz de var. Zaten geçen ay e, en son F E D kararına baktığımız zaman da senin de e, bildiğin gibi e, uzun süre faiz arttırımında olan F E D'in e, bir kereye mahsus pas geçtikten sonra son faiz arttırımıyla birlikte aslında birazcık daha enflasyonu dizginlediğini, e, gelen rakamlarda da resesyondan ziyade enflasyonun gerilediğini görmesinin piyasaları olumlu etkileyeceğini düşündüğümüz, özellikle de altın gibi emtiaları et-, olumlu etkileyeceğini düşündüğümüz için bunu da portföylerimize e, ekledik ve o alokasyon yapısında aslında e, bu gerekçelerle kurduk. E, bundan sonrası açısından da yılın ikinci yarısında da bu e, yapının e, yatırımcılara iyi bir kazanç sağlayacağını hep düşünüyoruz.
O zaman aslında özetlemek gerekirse e, yurt içi ve yurt dışı piyasalarda bu son dönem gelişmelerle biraz daha T L ağırlığımızı daha da arttırmış. İşte yüzde elli beş T L, yüzde kırk beş e, döviz cinsi varlıklar olmak üzere yenilemiş durumdayız. Ve e, Türk hisse senedi tarafında da ağırlığımızı yüzde otuz beşten kırka kadar çektik. E, ve yine aslında Türk hisse senedi ve Türk Eurobondu tarafındaki varlıklarda da olumlu görüşümüzü koruyoruz denebilir. E, maddeleyecek olursak hangi fonda ağırlığımız neler bir yatırımcılara özetleyecek olursak da şu şekilde. Y H S birinci hisse senedi yoğun fonumuz yüzde kırk, Y K T altın fonu yüzde on, Y Z K Kalamış serbest fon yüzde beş, Y B E Eurobond fonu yüzde yirmi, Y A Y yabancı teknoloji fonu yüzde on ve daha sonra yatırımlarda değerlendirmek üzere likitte tuttuğumuz Y L B para piyasası fonumuzda yüzde on beş ağırlığında. E, Ağustos ayı varlık dağılımımızı bu şekilde belirledik. Herkese bol kazançlı bir ay dileriz.
Bol kazançlar.